Çıldır Gölü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Dedik sürekli böyle çiftlik videoları, köy videoları çekiyoruz. Bugün de dedik bir Çıldır'a gelelim. Biraz hem gezelim hem de buraları size tanıtmak istedim az çok bildiğim kadarıyla. Şu anda görüyorsunuz arabalarla rally drift yapıyorlar. Burada atlı kızaklar var. Birazdan atlı kızaklara bineceğiz.
Oğlum bunlara böyle herkes binebilir.
Evet arkadaşlar, şu an tam gölün üstündeyim. Şu an gölün üstünde yürüyorum. Birkaç çatlaklar var. Ama yani sağlam. Bu zamana kadar hiç kırılıp da başına bir iş gelen insan olmamış. Evet. Atlı kızak gördüğünüz gibi. Burada sobada çay. Bu şekilde. Bayrakları ileriden görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu bayrakların ucunda ağlar var. Balık ağları. Balık çıkarıyorlar. Muhteşem bir manzara var ya. Şu an yani çok enteresan. Göl, buz, bir gölün üstünde yürüyorsunuz. Kızağa biniyorsunuz, araba sürüyorsunuz. Çok güzel yani.
Merhaba.
İzmir'den arkadaşlarım geldi, onları gezmeye getirdim.
Biz de ünlü olacak mıyız? Zeki Müren de bizi görecek mi?
<laughs>
Şuna bak şuna. Vay babayın derdine yanayım.
Oğlum burada balık tutabilir miyiz Mücahit?
Tutarız. Burası kütük ev. Kütük ev diyorlar buraya. Ya buzu geçin artık bildiğiniz kar. Yani biraz da kendimi çekeyim. Birazdan atlı kızağa bineceğiz. Şimdi ben bir drift yaparlarsa eğer drift yapanları çekeceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi atlı kızağa bineceğiz. İki tane atlı kızağa bineceğiz. Çok kişi olduğumuz için.
Sığarız üçümüz, gel.
Ben geçin, ben video çekeceğim.
Gel gel ortaya gel. Ortaya gel.
Ortaya sığmayız. Emirhan sen geç. Evet. Yolculuğumuz başladı. <laughs> Arkadaşlarım da orada.
Kafanı az çek bakayım.
Lan! Ya! Oğlum video çekeceğim.
Evet, arkadaşlarımız da geldi burada.
Çek video çek. Tamam. Arkadaşlar mutlaka gelmelisiniz, mutlaka. Bu güzelliği, bu doğanın harikalığını mutlaka tatmalısınız.
Kesinlikle. Mutlaka, aynen öyle gerçekten.
1800 kilometre yol çektim, gram pişman değilim.
Arkadaşlar gerçekten çok zevkli bir şey yani. Doğanın güzellikleri, buzun üstünde atlı kızağa binmek çok zevkli.
Hadi bakalım.
Evet.
Fotoğraf günlükleri.
Güzel bir fotoğraf çekilelim burada da. Buzu görüyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 1 metreden fazla kalınlığında buz var. Evet arkadaşlar, şöyle buzun üstünde birkaç güzel fotoğraflar çektim. Şimdi bitiş noktasına gidiyoruz. Hava da aşırı soğuk. Buzun kalınlığına bakar mısınız arkadaşlar? Yaklaşık 1 metre. Mustafa, tosbağayı görüyor musun? Nasıl yanlıyor?
Kız yapıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, parkurumuz bitti. Buraya kadardı. Evet. Abi çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz gençler.
Çok güzel ya gerçekten, yani herkese tavsiye ederim. Doğuya yolunuz düşerse, Kars'a yolunuz düşerse mutlaka yani. Mutlaka bekleriz.
Doğuda Karadeniz yemekleri var ya. Kalkın gidelim donacağız.
Emirhan üşüdü.
Çok iyi para ha.
<laughs> Evet arkadaşlar, Porsche geliyor. Evet, gelen arkadaşımın birisi bu firmada çalıştığı için denk geldi. Onu şu anda
Biraz daha geri gidelim.
arabaya aldılar. Birlikte drift yapacaklar.
Araba uçuyor yani. Mustafa ne diyecek biliyor musun şimdi?
<laughs>
Yıllardır çalıştığımın karşılığını şimdi aldım.
Evet. Biraz uzak kaçalım da
Aynen.
sıkıntı olmasın.
Çok genişten geldi bu sefer.
Nasıl viraj öyle aldı?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel.
Gerçekten mükemmel ya.
Mustafa finali koydu. Mustafa bedavaya tur atıyor şu an.
<laughs> Bugün en karlı Mustafa çıktı.
Mustafa çıktı. Mustafa gelin lan.
Evet arkadaşlar, bayağı bir üşüdük. Dedik bir çay içelim. Sobada demlenen çayımızı da aldık. Şu an hep birlikte bir yandan üşüyüp bir yandan da içimizi ısıtmaya çalışıyoruz.
Mümkün değil, ısınamazsınız. Öyle bir şeyle gelmeyin.
<laughs>
Oğlum çay bile soğuk lan. Bu şeye var.
Evet arkadaşlar, Çıldır'dan size yani aktaracaklarım bu kadardı. Yani elimden geldiğince yani Çıldır'da yapılabilecek şeyleri gösterdim size. Yani burada bir tek şahsi olarak atlı kızağa binebilirsiniz. Onun dışında rally drift yapamazsınız. Onu anca büyük firmalar yapabiliyor. Ve burada gelirseniz atlı kızağınıza binersiniz. Balık yersiniz. Balık çok pahalı bu arada. Yani porsiyonu 160-200 liradan bahsediyorlar. Bence gerek yok. Ama atlı kızağı tavsiye ederim. Atlı kızak bayağı zevkli. Aktaracaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.